Selam dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Mehmet Dinçerler'in boşandıktan kısa bir süre sonra yeni bir aşka yelken açması sonrası Hadise'den ardı ardına iki cevap geldi. Önce bir konserde derin yırtması elbisesiyle dans eden ünlü şarkıcı ardından Roma'da anahtar şeklindeki kolyesini ön plana çıkarıp paylaşarak yeni bir aşka yelken açtığını ima etti. Açılma ve kapanma simgelerinden anahtar kolye için takipçileri kalbinin kapısını kapatıp anahtarı boynuna asmış, hayatında biri mi var yorumlarını yaptı. Bir diğer haberimiz ise ünlü oyuncu Pınar Deniz'in son gönderisinde takipçilerinin bir kısmına büyük bir tepki var. Duşta poz veren ünlü oyuncunun bu fotoğrafı takipçilerin hoşuna gitmedi. Kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.